Merhaba arkadaşlar, Demir Efe kanalıma hoş geldiniz. Hatırlarsanız bir önceki videoda Windows yazılımımızda virüs bulaşmıştı şakası yapmıştık. Ee, böyle şakayı nasıl hazırlarsınız? Şimdi bunu göstereceğim. Burada bir hata çıkıyor bende. Sizde de çıkacaktır. Şimdi arkadaşlar öncelikle şuraya yeni bir not defteri açın. Sadece, sadece metin belgesi. Buna bir isim verin. Mesela ben hazırlık, bu kadar. Sonra buna ben benim yapıştırdığım şeyi aşağıda yapıştıracağım. Siz buna kendiniz düzeltirsiniz arkadaşlar. Şuradan hemen yukarıda düzelteyim mesela. Şimdi arkadaşlar burada loop yazıyor fakat buraya do loop koyacaksınız. Sonra arkadaşlar buradaki Windows'ları değiştirelim hemen. Mesela transfer yazalım. İptal yazalım. Virüs. Daha sonra yine virüs siliniyor.
Zorlu Performans Sanatları Merkezi, resmi medya sponsoru Digiturk Sanatı destekliyor.
Arkadaşlar e, şu olmadı ya. Abi. Bir dakika. O zaman arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım.
Alex Magno'nun hazırladığı mükemmel sahneyle Ronnie Benice'nin virtüözleştiği ve flamenko gitarının birleştiği proje Benice The Spanish Guitar on dokuz Mart'ta Zorlu Performans Sanatları Merkezi'nde.
Siliniyor yaptıktan sonra
Biletler zorlu nokta com ve Biletix'te.
hemen burada
Zorlu Performans Sanatları Merkezi, resmi medya sponsoru Digiturk Sanatı destekliyor.
açın yazdım mesela. Bilgisayar kapanıyor yazayım.
Projelerinden Maslak
Bilgisayar kapanıyor.
hareketli sosyal yaşamına Uluslararası
Sonra burayı bir düzeltelim. üç dakika olmuş. Tamam, mesela
adresini ziyaret Ve şimdi Maslak
üç iki
ev fiyatı Dijital
bir
sıfır nokta doksan dokuz kredi faizi, yüzde on beş Ofisinizi iki bin on altıda teslim alın.
sıfır.
Üstelik yüzde on sekiz K D V A O'nun.
Kapanıyor.
A O yaparsa olur.
Yazdık ve
sıfır yirmi dört altı yedi yüz yetmiş. A Oğlu Maslak yirmi üç yirmi üç. Emlak Konut güvencesiyle.
arkadaşlar bunu ben bir arkadaşımdan almıştım. O yüzden şimdi hemen buraya Demir Efe tarafından hazırlanmıştır. Buraya da Demir
Kenardan
Efe yazın.
Siz de
Yazın.
rahat bir nefes alın.
Daha sonra buradan dosya bölümünden farklı kaydet deyip video nokta V V S dosyası olarak kaydediyoruz. Daha sonra ben bunu böyle kopyalayayım. Biliyorsunuz daha az önce tırnak işaretini kopyalayacağım diye şey oldu.
Gerçeği
Burada çıktı video. Dikkat!
dört Mart'ta sinemalarda. Bol sütlü, kremalı çikolata.
Gördüğünüz gibi yukarıda da bilgisayarı kapatıp açın. Kapatıp açın.
Ee, doğal olarak bizden.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kadar basit bir V V S dosyası hazırlayabilirsiniz. Kesinlikle sizde de bu çıkacaktır.
Sergisi Digital
Neyse. Hoşçakalın arkadaşlar.
Atilla
Ee, bye bye.
Dijital Devrim Sergisi yirmi Şubat on iki Haziran.